Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel sık iğne çiçekli bir modelim var arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum inşallah arkadaşlar. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Zürafalarımı yaptım yine ben. Burada birkaç tane zürafa yaparak başlıyorum. Hemen burada ikinci zürafama dönüyorum. Ve tekrar bir zürafa yapıyorum. Ve tekrar sıradaki zürafama batarak devam ediyorum. Şimdi yine biraz dört beş zürafa yapacağım. Şimdi üç altı tane zürafa yaptım. Hemen altıncı zürafama dönüyorum. Şimdi burada iki tane zürafa yapıyorum küçük. Ve tekrar ilk zürafama dönüyorum. Şimdi burada artırma işlemi yapıyoruz. İçerisine batarak tekrar yapıyorum bir zürafa. Ve sıradaki zürafama batıyorum. Kenarlardan artırma yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi üç zürafam oldu. altıya kadar bunu çıkarıyoruz. Tekrar dönüyorum. Kenarlardan yine artırma yapıyoruz.
Tekrar dönüyorum. Şimdi beş tane zürafam oldu. Son kez dönüyorum. Şimdi burada altı tane zürafam oldu. Hemen burada tekrar bu aşağı yuvama iniyorum. Şimdi buradan zürafa yaparak yine devam ediyorum. üç altı tane zürafa yaptım. Hemen burada bir ikinci zürafama dönüyorum. Ve tekrar döndüm. Şimdi ara çimimizi de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. dört tane ara çimimden yapıp tekrar çiçeğimi zeminden yapacağım. Evet, bu şekilde yaptım arkadaşlar. Hemen burada bir, iki, üçüncü zürafama ipimi tutturuyorum.
Hemen buradaki zürafama atlıyorum ve tekrar bu tarafa dönüp şimdi buraya, buradaki yaptığım zürafamın içine beş tane pırpır yapıyoruz. beş tane pırpırımı yaptım. Hemen ipimi burada kesiyorum. Şimdi üzerine geçiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi buradaki ilk pırpırıma ipimi tutturuyorum. Hemen buraya yine üç içerisine batarak üç tane pırpır yapıyorum. üç pırpırımı yaptım. Hemen ilk yaptığım pırpırıma dönüyorum. Hemen buradan pırpırlarıma batarak zürafa yaparak devam ediyorum. Şimdi üç pırpırla başladık. Şimdi iki zürafamız oldu. Ve tekrar dönüyorum. Burada şimdi bir tek zürafam kaldı. Zürafamın üzerine de dönüyorum. Şöyle bir iyice çekiyorum arkadaşlar. Hemen ipimi burada kesiyorum. Şimdi yine ikinci pırpırıma ipimi tutturuyorum.
Yine burada üç pırpır yapıyorum. üç pırpırımı yaptım. Hemen ilk yaptığım pırpırıma dönüyorum yine. Şimdi burada iki tane zürafam olacaktır. İki zürafam var. Tekrar dönüyorum. Şimdi bir zürafam kaldı ve onun da üzerine dönüyorum. Yine ipimi kesiyorum. Şimdi bütün pırpırlarımı aynı şekilde yapıyorum. Sonuncu pırpırlarımı da yapıyorum.
Hemen burada ipimi kesiyorum. Şimdi bir tane de ara süslememden göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen burada yine ipimi tutturuyorum bu ara çimimize. Hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum. Ve ipimi burada kesiyorum. Bir beyaz bir mor yapıyoruz arkadaşlar. Hemen buradaki fazla iplerimize bir çakmak tutuyoruz. Bu şekilde diğer çiçeğimi de yapıp son haliyle sizlere döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde, gayet güzel bir örneğimiz sık iğne. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir beğeniyi çok görmeyin inşallah. Şu şekilde bir de tersten göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın.